Hayat, senin için çok iyi bir okul bulmuşlar.
Gerçekten mi?
Evet. Berat, sen ne düşünüyorsun?
Neyle ilgili amca?
Yani bundan sonra ne yapacaksın?
Atamamın yapılmasını bekleyeceğim. Eğer atamam yapılmazsa yedek öğretmenlik için başvuruda bulunmuştum. Onun peşine düşeceğim.
Yalnız çok mütevazı bir plan yapmışsın. Bravo.
Ama istiyorsan sana şirkette iyi bir pozisyon ayarlayabiliriz. Şirket ortağı olarak bizimle çalış.
Yok amca, teşekkür ederim. Ben çok sade bir hayat istiyorum. Öğrencilerim, evim. Ne büyük paralarda ne de lüks bir hayatta gözüm var. Zaten işler biraz yoluna girsin. Evlenip yavaş yavaş huzur içinde yaşlanmak istiyorum.
Çok doğru söylüyorsun. Büyük işler insanı çabuk yaşlandırıyor.
Kız arkadaşın var mı peki Berat?
Var.
Bu gece misafirem, bu gece misafirem, yanında yatıran ey, oyunda yatıran ey.